Merhabalar. Geçmiş senelerde kurmuş olduğunuz bir Teknofest takımını nasıl aktif hale getiririz bunu göreceğiz. İlk olarak T3KYS sistemine giriş yapıyoruz. Ardından takım bilgilerime tıklıyoruz. Aktif ve pasif tüm takımlarınız burada görünecektir. Ben Afacan Beşler isimli takımımı aktif hale getirmek istiyorum. Bunu kopyala diyorum. Evet diyoruz. Ardından yapacağımız değişikliklerimizle ilgili değişikliklerimizi güncelleyip takım üye sayımız öğrencilerimde de ben de dahil 6 kişiyiz. Takımın kuruluş yılını değiştirmiyorum. Burada takımımla ilgili eksik olan kısımları tamamlıyorum. Takım okulumuzu da yazalım. Gördüğünüz gibi şu an Türkiye seçili olmasına rağmen katılım sağlayacağı iller aktif değil. Bu sorunu çözmek için herhangi bir başka bir ülkeyi tercih edin. Ardından yeniden Türkiye deyin. Böylece bütün illerimiz karşımıza gelecektir. İstanbul'u seçelim. Bilgilerinizi tercih edip takımdaki rolümü de seçip artık ne yapıyorum? Takım başvurumu güncellemiş oluyorum. Eğer ki takımımdan öğrenci çıkarmak istersem onu da buradan seçerek çıkarma işlemini gerçekleştirebiliriz. Ben herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Takım kaydını tamamla diyorum ve artık benim geçen sene oluşturduğum takımım aktif bir hale gelmiştir. Teşekkür ederiz.